Questra, holding olarak ikiye ayrılmıştır. Atlantic Global Asset Management ve ortak şirketi Questra World. Atlantic Global Asset Management, kısaca AGAM diyoruz, vakıflaşmış bir yatırım fonudur. Merkezi Kap Verde adasında olup borç yükümlülüklerinin alış ve satış işini yürütür. Şirketlerdeki hisseler de dahil olmak üzere menkul kıymetler borsasında kendi menkul değerlerini halka arzı ileten, ayrıca yabancı menkul kıymetlerin konaklama imkanını, şirketlerin referansmanını ve finansal factoring sağlamaktadır. Biz bu şirkete yaptığımız tüm yatırımları, para giriş ve çıkışlarını bu site altından yönetiriz. Questra World ise merkezi İspanya'nın başkenti Madrid'dedir. Şirketin temel amacı Atlantic Global Asset Management'in yatırım fonunun finansal ürünlerinin satılması ve tanıtılması için özel haklara sahip olan bir reklam komisyoncusudur. Eğer network yapıyorsanız ve kazanma gücünüzü daha çok arttırmak, kendinize ve ailenize pasif gelir sağlamak, Questra'nın parçası olmak istiyorsanız, o zaman sizin altınızdaki kayıtlı tüm üyeleri bu siteden yönetip şirketin size verdiği tüm bonusları ve şirket içerisindeki ilerlemenizi buradan takip edebilirsiniz. AGAM Vakfı'nın başkanı Antonino Vieira Roballo olup Baş İcra Müdürü Andrei Andreyevich Abakumov'dur. Questra World'ın başındaki genel müdürü ise Sayın Jose Manuel Gilebert'tir. Şirket ilk 2009'da SFG grubu olarak kurulmuştur ve 2010 yılında net 10 milyon euro kar elde etmiştir. 2011'de Avrupa'nın en büyük bankaları ile işbirliği kurarak sigorta, borç toplama ve çözümleme, gayrimenkul ve hisse senedi alımı ve satımından gelir elde etmiştir. 2012'de 5 milyon euro ile sigorta fonu kurulmuştur. 2013'te Avrupa Birliği mevzuatında değişiklikler nedeniyle İngiliz Virgin Adalarına yasal adres değişikliği yaparak Questra Holdings kurulur. 2014'te özel bireysel portföy yatırımları başlatır ve son olarak da 2015'te yeni şirketlere yatırım yaparak ilk halka arzı başlatmıştır. 2016'nın Ağustos ayında şirketimiz 1 milyar euro üzerinde işletim sermayesine ulaşmıştır. Şu anda dünyanın birçok ülkesinde bulunan 160'tan fazla çalışanı da vardır. Sadece 2015'te yatırımcılarına ödenen kar miktarı 231 milyon euronun üstündedir. Arkadaşlar, Questra'nın başka şirketlerden en büyük farkı ise yatırım yaptığınızda paranızın otomatikmen kayıba karşı sigortalı olmasıdır. Şu anda sigorta fonunda 2012'den beri toplam 56 milyon euro toplanmıştır.
Sigortanın masrafı haftalık kazancınızın %10'unu kestiği için isterseniz sigortayı da kapatma imkanınız da vardır. Bunun hakkında daha çok bilgi ileride size anlatacağım. 2016'da da ayrıca şirketimiz bağımsız bir denetimden geçip iyi faaliyet sertifikasını da almıştır. Bu arada şirket ile ilgili tüm resmi belgeler ve sertifikalar elimizde bulunmaktadır. Arkadaşlar, eğer bu belgeleri görmek istiyorsanız o zaman benimle irtibata geçebilirsiniz. Bu sene Ağustos ayında Questra'nın Antalya'daki Dünya Konferansı'nda da açıklandığı gibi Questra'nın hedefi 2018'e kadar 3 milyar euroluk işletme sermayesine ulaşıp Atlantik ve Avrupa bölgesinin en önde gelen yatırım bankalarından birisi olmak ve yatırımlarını daha çok değişik şirketlere ilk halka arz işlemlerinde de ortaklık etmektir. Bana en sık sorulan sorulardan bir tanesi ise Questra'nın tam olarak nereden gelir elde ettiğidir. Atlantic Global altında çalışan, kendi alanında uzmanlaşmış 25 tane bağımsız yöneticisi vardır. Bu yöneticiler 2009'dan beri Questra'nın gelirini gayrimenkulden, toxic assets dediğimiz borç toplama ve çözümlemeden, şirketlerin ilk halka arzından ve hisse senedi alım ve satımından gelir elde eder. Arkadaşlar, borç toplama ve çözümlemenin tam olarak ne olduğunu merak edenler varsa o zaman ben de şöyle açıklayayım. Kısaca eğer siz bir şirketsiniz ve zamanında bir bankadan şirketi kurmak için borç almışsanız ve ileriki bir zamanda şirketiniz iflas ediyor veya etmekte ise o zaman Questra'nın yaptığı şey de bankalara gidip bu borçlu şirketlerin borcunu ucuz bir fiyattan toptan fiyata satın alarak bunları tekrar yapılandırarak parçalara bölerek tekrar satışa sunmaktadır. Bunun karşılığında da çok güzel karlar elde edebiliyor şirketimiz. Questra ayrıca riskini bölerek yatırımlarını Facebook, Tesla ve Alibaba gibi dünyanın önde gelen şirketlerine yatırım yaparak ciddi kazançlar elde etmiştir. Questra bu faaliyet gösterdiği son 7 yılda toplam 1100'ün üzerinde değişik alanlarda yatırımlar yapmıştır. Bu yatırımların %88'i karlı sonuçlanıp her karlı yatırımın ortalama kazancı %20 ile %3000 arasındadır. Şu anda Questra'nın en büyük yatırımı kayıtlı olduğu Kapverde Adası'nın yerel havayolu TACV'yi satın almıştır. TACV'yi tekrar yapılandırarak yakın bir zamanda borsaya çıkartması bekleniyor. Analistlerden gelen bilgilere göre ise getirisi 8 ay içerisinde %300 ile %500 olması bekleniyor. Arkadaşlar, size önemli bir bilgi daha vermek istiyorum. Tabii ki bu yatırımın doğruluğunu kendim de merak ettiğim için TACV Hava Yolları'nın Genel Müdürü Joao Pereira Silva ile irtibata geçtim ve bu yatırımın onayı hakkında bilgi istedim. Kendisi de bana şu anda bu yatırımın Kapverde hükümeti tarafından onay beklediğini de teyit etti. Şimdi eminim hepiniz sabırsızlıkla bu eşi olmayan fırsat ile nasıl ve ne kadar para kazanabileceğinizi düşünüyorsunuz. Questra ile 4 aylı şekilde para kazanabilirsiniz. İlk başta şirkete yatırım yaparak elde ettiğiniz haftalık kazançlardan, Eğer Questra'yı başkalarına tavsiye ederseniz onlardan alacağınız direkt referans kazançlarından, gerçek pasif kazanç olan Unilevel diferansiyel bonusundan ve son olarak da kariyer bonusundan gelir elde edebilirsiniz. Arkadaşlar, şunu da çok açık ve net bir şekilde belirtmek isterim ki Questra ile para kazanmak için kesinlikle ve kesinlikle yeni üye bulmanıza gerek yoktur. Questra yatırım fonu olduğu için yapmanız gereken tek şey yatırımınızı yapıp haftalık pasif gelirinizi çekmektir. Ayrıca piyasadaki başka sistemler gibi bilgisayarınızı gün boyunca açık bırakmanıza gerek yoktur. Herhangi bir günlük reklam adedine de tıklamak diye bir şey söz konusu değildir. Özde Questra yatırım fonu olduğu için yatırımınızı yapın ve her hafta paranızın değer kazanışını izleyin. Fakat bu haftalık kazançlar sizi tatmin etmiyorsa o zaman üstteki anlattığım bonuslar sayesinde siz de benim gibi hayatınızı gerçekten değiştirecek ek gelir elde edebilirsiniz. Atlantic Global herkesin bütçesine göre değişik miktarlarda yatırım paketleri sunmaktadır. Küçük yatırımcılar için 90 euroluk White paketten başlayarak 270 euroluk Yellow, 810 euroluk Green, 2430 euroluk Blue, 7290 euroluk Red ve 21.870 euroluk Black pakete kadar yatırım yapma olanağı vardır. Büyük ve daha ciddi yatırımcılar için de Questra 65.610 euroluk Indigo, 100.000 euroluk VIP, 250.000 euroluk VIP Gold ve son olarak da 500.000 euroluk VIP Platinum paketine yatırım yapma olanağı sunuyor. Aldığınız her yatırım paketi 52 hafta boyunca size %4 ile %7 arasında kazanç sağlar. Önceden de bahsettiğim gibi bu kazançtan her hafta eğer sigortanız açıksa %10 artı Questra'nın yönetici komisyonları kesilir. Sonuçta Questra'nın 25 tane yöneticisi değişik endüstrilerde yatırım yaparak bu haftalık kazançları sağladıkları için onların da maaşı da bizim toplam kazancımızdan komisyon olarak kesilmektedir. İlk yatırım yaptığınız zaman yönetici kazanç dağılımı her yönetici için %4'tür. 25 yönetici olduğu için o da toplam 25 çarpı %4 %100'e eşittir. Tabii ki her menajer her hafta aynı kar oranını getirmediği için hepsinin ortalaması alınır. Ama isterseniz yönetici kazanç oranını da istediğiniz oranda değiştirebilirsiniz. İster iki yöneticiyi seçip %50 %50 dağılım yapın, ister en iyi 5 yöneticiyi seçip her birine %20 ağırlık verin. Bunun avantajı da mesela haftalık söylenen %6 kar oranı yerine %10 da kazanabilirsiniz. Dezavantajı da eğer seçtiğiniz yöneticilerin o haftalık ortalama kazancı eksi oranda ise o zaman o hafta para kaybedebilirsiniz. Ama bu sadece sigortanız kapalı ise geçerlidir. Sigortanız açık ise o zaman sadece o haftalık bir şey kazanmazsınız. Risk dağılımı tamamen size kalmıştır. Şahsen benim kendi 21.000 euroluk yatırımımda riskimi tüm 25 yönetici ile bölerek riskimi en aza indirmiş bulunuyorum.
Değişik yöneticiler seçmek ve denemek istiyorsanız o zaman her yönetici hakkında detaylı bilgi ve 2013'ten beri haftalık ve aylık performanslarını da AGAM'ın back office'inden inceleyebilirsiniz. Şimdi yatırımlara biraz daha detaylı bakalım. Tabloda tüm yatırım paketlerinin toplam 52 haftalık süresi, yatırım miktarı, haftalık kazanç yüzdesi, aylık toplam kazancı, yıllık toplam kazanç ve yöneticilerin komisyonlarını da görebiliyorsunuz. Ayrıca size yatırıma göre haftalık ortalama kazancını da göstermek istedim. Mesela üstte gördüğünüz gibi 2430 euroluk Blue pakete yatırım yaptığınız zaman o zaman ortalama haftalık kazancınız 52 hafta boyunca %5'ten yaklaşık 131 euro olacaktır. Başka bir örnek vereyim. Mesela benim kendi yatırım yaptığım 21.870 euroluk Black pakette her hafta ben %6'dan 52 hafta boyunca ortalama olarak 1400 euro kazanmış oluyorum. Şimdi bu bölümü dikkatlice dinleyin. Şimdiye kadar sadece haftalık kazançlarımız hakkında konuştuk ama Questra aynı zamanda size paketleri kombine ederek daha çok kazanma fırsatını da veriyor. Mesela 270 euroluk yatırımımız haftada %4.2 veriyor ise o zaman elimdeki 3 tane 270 euroluk paketim olduğu zaman 3'ünü 810 euroya birleştirerek aynı haftada yatırım miktarı ile %4.2 yerine %4.6 kazanmış olurum. Yani sadece kombineden %0.4 daha fazla kazanmış olurum. Arkadaşlar, paket kombinasyonunu anlatan detaylı videomu da YouTube kanalımdan izlemeyi unutmayın lütfen. Evet arkadaşlar, şimdi bu şirketin gerçek potansiyelini gösteren bir tane örnek vermek istiyorum. Evet, şimdi diyelim elimde 2430 euroluk bir para miktarında ben Questra Holdings'e yatırım yapıyorum. Bu paraya benim ihtiyacım olmadığından dolayı ben 52 hafta tekrar sisteme yatırıp katlamak istiyorum. Bir senenin sonunda benim yaptığım 2430 euroluk para yaklaşık 29.700 euroya eşit oluyor. Bu tabii ki benim toplam yatırımım oluyor. Bu parayı ben tek bir anda çekemiyorum. Bu miktarın ben o zaman haftalık kazancını alıyorum. Bu da arkadaşlar haftada yaklaşık %6'dan 1700 euro eder. Evet, yanlış duymadınız, 1700 euro. Arkadaşlar size başka bir örnek daha vereyim. Bu sefer de Black paketi yani 21.870 euroluk pakete yatırım yaparsak ve 52 hafta boyunca ellemezsek ve sürekli katlarsak o zaman bir sene sonunda paramız bizim yaklaşık 19 katına çıkarak o zaman toplam yatırımımız 419.000 euroya eşit olur. Bu da arkadaşlar haftada inanılması gerçekten güç 25.000 euro eder. Evet.
Geri kalan 65 bin, 100 bin, 250 bin ve 500 bin euroluk yatırımları bir yıl boyunca katladığımızı düşünürseniz, o zaman erişebileceğimiz milyon euroluk yatırımları da artık sizin değerli hayal gücünüze bırakmak istiyorum. Questra'nın bize sunduğu bu inanılmaz imkan ile hayatınızın nasıl değişebileceğini bir düşünün. Maddi yükümlülüklerinizin ortadan kalkıp hayatınız maddi özgürlüğe dönüşürse, o zaman hayatınızı ve zamanınızı nasıl değerlendirdiniz? Herkes için değişik yatırım stratejisi sunduğumdan dolayı benimle irtibata geçerseniz size uyan en iyi stratejiyi de beraber bulabiliriz. Atlantic Global'a yatırım yapmak için Questra bize çok kolay ödeme sistemleri de sunmaktadır. Türkiye'den veya Avrupa'dan kolaylıkla Swift ile direkt Atlantic Global'ın kullandığı Ecobank'a havale yapabiliyorsunuz. Direkt havalelerde şu anda en az 5000 euro Ecobank koşul koymuştur ve bunun Ecobank tarafından masrafı ise sadece 20 eurodur. Daha az miktarlar içinde Atlantic Global size OkPay, ADF Cash, Perfect Money ve Bitcoin'i de sunmaktadır. Pek yakında da Neteller, Skrill ve AsiaPay'de sunulacaktır. Benim size tavsiyem 5000 Euro'nun üstündeki yatırımları direkt havale veya ADF Cash kullanmanızı öneririm. Bu işlem 1 ila 2 iş günü arasında sürebiliyor. Hatta ADF Cash ile çoğu zaman aynı günde bile para girişleri olduğunu gördük. ADF Cash'in havale masrafında da bu arada Türkiye'den 30 ila 60 Euro arasında değişebiliyor. Avrupa'daki banka hesaplarından ise sıfır masraf karşılığında Questra'ya para havale edebiliyorsunuz. Ondan ADF Cash benim öncelikli kullandığım ödeme sistemidir. Ayrıca ADF Cash'in kendine de ait kredi kartı olduğundan işlem başına sadece 3 Euro masraf ödeyip günde 3000 Euro'ya kadar varan ATM'den kazandığınız parayı çekebiliyorsunuz. ADF Cash'e kayıt linki de bu videonun tanımındadır. Eğer Questra'ya çabuk ve az miktarlarda para sokmak istiyorsanız o zaman Türkiye'de coinim.com sanal para döviz sitesinden Questra'ya Bitcoin ile çabuk para yollayabilirsiniz. Bitcoin'in avantajı paranın 30 dakika içerisinde hesaba geçmesi, dezavantajı ise maalesef Türkiye'deki Türk lirası ve Euro dolar Bitcoin kur farkından bayağı bir masraf oluşmasıdır. Ondan sadece 1000 Euro'nun altındaki transferlerde Bitcoin'u tavsiye ederim. Kazandığınız haftalık kazançları da eğer 1000 Euro'nun üstünde ise direkt Questra'dan banka hesabınıza 30 Euro masraf karşılığında havale edebilirsiniz. Aynı şekilde bu listede gösterdiğim ödeme sistemlerini de kullanabilirsiniz. Arkadaşlar burada bize hem kolaylık sağlayacak hem de daha güven verecek Atlantic Global Kredi Kartı da Questra'nın yatırımcılarına sunulur. Bu neden önemlidir? Çünkü Mastercard dünyanın en büyük ve güvenilir kredi kartı şirketi olduğu için Atlantic Global'ın Mastercard ile işbirliği yapması, Mastercard gibi bir dünya devinin Questra ile işbirliği yapmadan önce şirketi denetlemiş olması ve Mastercard ismini kullanma hakları vermesi yaptığınız yatırımlarda bize ayrı bir güvence sağlamaktadır.
Mastercard kredi kartının bize sunduğu en büyük kolaylık ise haftalık kazancımızı hiçbir aracı olmadan, para havale etmeden ve beklemeden herhangi bir ATM'yi kullanarak çok cüzi bir masraf karşılığında rahatlıkla paranızı çekebilecek ve günlük alışverişlerinizde de kullanabileceksiniz. Şimdiye kadar sadece Questra'nın Atlantic Global altında nasıl yatırım yaparak para kazanıldığını size gösterdim. Ama çok daha fazla para kazanmak ve gerçek pasif gelir istiyorsanız o zaman networkçılar için şu anda piyasada eşi olmayan Questra World'un partner programı ve 3 tane daha kazanç yöntemini anlatmak istiyorum. İkinci kazanç şekli sizin altınıza yazılmış direkt referanslarınızdan gelir. Eğer Questra'yı beğenip başkalarına tavsiye ederseniz ve onlar da şirkete yatırım yaparlarsa o zaman şirket de size buna karşılık altınızdaki ciro miktarına göre belli bir komisyon yüzdesi verir. Tabloya bakarsanız Questra'nın altında birden 11. level'a kadar giden tüm kariyer kademelerini de görebilirsiniz. Bu kademelere ulaşmak için sağ taraftaki sarı ile yazdığım kademe cirolarında ulaşmış olmanız gerekiyor. İlk şirkete kayıt olduğunuzda siz level 1 ile başlayıp altınıza kayıtlı insanların yaptıkları her yatırımdan %5 komisyon alırsınız. Eğer altınızda toplam yatırım miktarı 3000 Euro'ya geldiği zaman otomatikman level 2'ye olup direkt referanslarınızdan %5 yerine %7 alırsınız. Altınızdaki ekibin toplam yatırımı 25.000 Euro'ya ulaştığı zaman level 3'e gelip direkt referanslarınızdan da bu sefer %9 almaya başlarsınız. Direkt referanslarınızdan %10,5 komisyon almak için de altınızda 50.000 Euro yatırımın olması gerekiyor. Level 5'e gelmek için de altınızda 100.000 Euro oluştuğu zaman direkt referanslarınızdan bu sefer %12 komisyon almaya başlarsınız. Tabloda gördüğünüz gibi level 9'a ulaşarak altınızda toplam 10 milyon euro yatırım oluşursa o zaman referanslarınızdan %15 komisyon almaya başlarsınız. Arkadaşlar, altınızdaki ciroya sadece direkt referanslarınızın ve onların altındaki ekibin toplam yatırım ciroları kariyer level'a sayılır. Kendi yapmış olduğunuz yatırımlar kariyer cirosuna kesinlikle sayılmaz. Tablonun sol alt tarafındaki 3 tane örneği dikkatlice okursanız o zaman direkt referans komisyon oranlarını daha iyi anlamış olacaksınız. Questra'nın sunduğu üçüncü kazanç şekli teknik adı ile Unilevel Diferansiyel Sonsuzluk Bonusudur. İsmi ve matematiği karmaşık gözükse de esasında mantığı çok kolay. Burada sadece sizin anlamanız gereken tek şey sizin altınızdaki kendi kariyer komisyon yüzdeniz eksi altınızdaki kişilerin kariyer komisyon yüzdesidir. Bunu örneklerle anlatmaya çalışayım. Diyelim birkaç ay çalıştıktan sonra altımda 4 tane direkt referansım da altlarına kendi referanslarını bulup belli bir ciroya ulaşıyorlar.
Diyelim Ahmet altına 3 kişi kaydedip onların yatırımlarından toplam 35.000 euro topluyor. 35.000 euro da kariyer level 3'e denk geldiği için ona eşdeğer kariyer komisyonu %9 olur. Benim yüzdem eksi Ahmet'in kariyer yüzdesi 10.5 eksi 9'dan %1,5 eder. Yani bu da 35.000 euronun %1,5'u da kazanç olarak 525 euro eder. Murat'ın altına sadece bir kişi kaydolup Questra'ya 3000 euro yatırım yapar. 3000 euroya kadar kariyer level 1'e denk geldiği için ona eşdeğer kariyer komisyon yüzdesi %5'tir. Benim yüzdem eksi Murat'ın kariyer yüzdesi 10,5 eksi 5'ten %5,5 eder. Yani bu da 3000 euronun %5,5'u da 165 euro eder. Ayşe'nin altına 4 kişi kayıt olup Questra'ya 12.000 euro yatırır. 12.000 euro da kariyer level 2'ye denk geldiği için ona eşdeğer kariyer komisyonu da %7 olur. Benim yüzdem eksi Ayşe'nin kariyer yüzdesi 10,5 eksi 7'den %3,5 eder. Bu da 12.000 euronun %3,5'u 420 euro yapar. Son olarak da Mehmet'in altına 3 kişi kaydedip onların yatırımlarından toplam 35.000 euro toplanır. 35.000 euronun kariyer level'ı 3 olduğu için komisyon oranı da %9'dur. Tekrar benim yüzdem eksi Mehmet'in yüzdesi 10.5 eksi 9'dan %1,5 edip 35.000 euronun %1,5'u da 525 euro eder. Yani benim bulduğum yatırımcıların yatırımcılarından ben hiçbir şey yapmadan bir anda 1635 euro kazanmış olurum. İşte arkadaşlar, bu size gerçek pasif gelirin en güzel örneğidir. Ben bu insanları tanımıyorum ama benim bulduğum sadece 4 yatırımcının emekleri sonucunda bana ekstradan 1635 euro sağlanıyor ve bu arkadaşlar gerçekten çok tatmin edici. Ben bunu birkaç aydır her gün yaşıyorum ve bu fırsatı sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, bunu da kısa not olarak eklemek isterim. Eğer sizin ve altınızdaki hattın komisyon oranları eşit ise o zaman Unilevel diferansiyel bonusundan yararlanamazsınız. Neden? Çünkü eğer mesela ben level 3 isem benim altımdaki tek hatta aynı level 3 ise o zaman komisyon oranı 9 eksi 9 eşittir %0 eder. Ondan dolayı Unilevel bonusundan çok kazanmak istiyorsanız o zaman derinliğe gitmektense hızlı bir şekilde kariyer atlayıp genişliğe gitmenizi tavsiye ederim. Unilevel sistemi alışmışa geldiğimiz binary sistemlerden çok daha fazla karlıdır. Bunu da burada belirtmek isterim. Bu Unilevel sistemi sonsuz derinliğe kadar kazanç sağladığı için kariyer komisyon oranlarımız farklı olmak koşulu ile altımda kim yatırım paketi alırsa o zaman sonsuz derinliğe kadar her yapılan yatırımdan ben para kazanırım. Evet, gerçekten çok kazançlı bir sistem.
Ama arkadaşlar, kazanç burada bitmiyor. Son olarak da Questra her kademe atladığınızda bize bir kereye mahsus kariyer bonusu da veriyor. İlk bonus 3. kademeye gelince verilmeye başlanıyor. Bu altınızda toplam 25.000 euro hasılat yaptığınız zaman Questra size anında 1000 euro Questra World hesabınıza aktarıyor. 4. kademeye gelince 2000 euro bonus ve altınızda 100.000 euro yatırım yapılırsa o zaman kademe 5'e geldiğiniz için 5000 euro bonus veriyor. Ama burada bitmedi. Bu bonuslar 11. kademeye kadar veriliyor. Tabloda kırmızı yazı ile yazılmış bonus miktarlarını da kendiniz görebiliyorsunuz. 6. kademeye geldikten sonra size şirkette direktör ünvanı verilerek 20.000, 50.000, 150.000, 500.000, 700.000 ve 1 milyon euroluk bonus kazanma şansını da Questra World hepimize sağlıyor. Arkadaşlar, bunların hepsi gerçek ödemelerdir. Bu videoyu çektiğim sırada ben de şu an level 5'e gelip toplam sadece bonustan 8.000 euro kazandığımı belirtirim. Ve çok yakında altımda 500.000 toplam yatırıma ulaşarak 20.000 euro bonusumu da alacağım. Ayrıca benim üst sponsorlarımdan olan bir arkadaşım sadece 4 ay içerisinde 10 milyon euro ciroya ulaşarak 500.000 euro bonusunu da almıştır. Yani arkadaşlar, kısacası Questra bize çok güzel kazançlar sağlıyor. Bu bonuslardan yararlanabilmek için tek koşul altınızda en az 2 tane Unilevel hattının olmasıdır. Eğer sadece tek hattınız varsa o zaman size kariyer bonusu ödenmez. Bu koşul olmasaydı o zaman insanlar 10 kişiyi tek sıra halinde alt alta yazıp alttan mesela 100.000 euro giriş yapıp tüm bonusları bir anda toplamaya çalışırlardı. Bu da şirketin işletme kanunları aykırı olduğundan her kişi için sadece tek hesap geçerlidir ve en az 2 tane hattınızın olması koşuldur. Arkadaşlar, Questra'da kariyer merdivenini yükselip altınıza 500.000 euro ciro yapıp level 6 bronz direktör seviyesine gelirseniz o zaman Questra sizi şirketin bir parçası sayıp İspanya'daki merkezine çağırıp özel bir sözleşme imzalıyor ve sizi 2 günlük direktör eğitimine tabi tutuyor. Bu arada belirtmek istiyorum, direktör seviyesine gelmiş tüm insanlar Madrid'deki eğitimi tamamlamadan ve bu sözleşmeyi imzalamadan 20.000 euronun üstündeki bonusları alamıyor. Bu da tabii ki şirketin ciddiliğini bize çok açık ve net bir şekilde gösteriyor. Ben de açıkçası birkaç hafta içerisinde Madrid'deki eğitimime çağrılmayı bekliyorum. Questra'da network yapanların başka bir imkanı ise eğer istersek Questra adı altında yerel ofis, eğitim ve tanıtım merkezi açma şansımız da bulunmaktadır. Bu açılan ofisler Questra'dan maddi destekli olup bölgenin veya ilin bayilik haklarına sahip olmanızı sağlar. Bununla ilgili daha çok bilgi de Questra World sitesinde bulabilirsiniz. Ve arkadaşlar, son olarak da Questra 8. kariyer kademesine gelmiş tüm direktörlere isterlerse faizsiz %0'dan ev ve araba kredisi veriyor. Bunun için kredi miktarının %25'ini Questra World hesabınıza aktarmanız gerekiyor. Geri kalan %75'i ise Questra sizin hesabınıza transfer ediyor.